Merhabalar. Ee, analizlerimle Gazi yarışını iki bin yirmi beş Gazi Koşusu'nu kim kazanır onu konuşmak için <clears throat> bu videoyu çekiyorum. Öncelikle neden bu videoyu çekiyorum? Çünkü bu sene Gazi yarışının çok yakın olduğu söyleniyor. üç aşağı beş yukarı atların daha orta mesafe miler'cı olduğu konuşuluyor. Ve ben de bu yarışı pedigri üzerinden okumak istedim. Çünkü detaylı bir analiz yapmak istiyorum. Ee, pedigri üzerinden değil de daha çok jokeyler işte o onu tercih etmiş, o şöyle yapmış, bu böyle olmuş üzerinden değil de daha çok atlar üzerinden gitmek istedim. Benim bu seneki Gazi'de en net kazanan adayım Lost King. Neden en net kazanma adayım Lost King? Çünkü e, pedigrisi bu yarış için biçilmiş kaftan olduğunu düşünüyorum. Yani atın son yarışını izleyebilirsiniz. Evvelki yarışlarını izleyebilirsiniz. Hoşunuza gidebilir, gitmeyebilir. Ki varsa yorumunuz mutlaka yani duymak isterim. Bana da bildirin lütfen. Yani neden olur, neden olmaz. Buradaki amacımız hani son yarışında kim kimi geçmiş üzerinden değil de daha çok olmayan potansiyeli, atın daha önce kazanmamış, yapamamış yarışlarını hani bu yarışa dönebilecek, bu yarışta gösterebilecek o ışığı bulmak amacımız. O içerideki ışık yoksa tabii ki çok iyi yarışlar koşmuş. Grup bir derecesinde, grup iki derecesinde çok iyi yarışlar koşmuş atlar da var. Ama ben onların olacağını düşünmüyorum. Evet, Lost King'e gelirsek. Neden Lost King? Çünkü baba National Defense. Gerçek anlamda bir stamina geni taşıyor. Ki bu yarış için stamina'nın ne kadar elzem olduğunu size de göstermek isterim. Geçmiş kazananlardan ee, geçen seneki Dragon Flame'den şeye kadar bakacağız. Renke kadar bakacağız. Stamina genleri bizim için bu yarışta ne anlam ifade ediyor. Şurada da gördüğünüz kadarıyla dokuza speed dokuz, hız dokuz, stamina on beş ve bunların ortalaması sıfır nokta yetmiş dokuz olduğu gözüküyor. O hat bize at hakkında, e, o kısım bize at hakkındaki olan bilgiyi veriyor. Bu at hıza mı daha yatkın, stamina'ya mı daha yatkın? Speed hız, stamina dayanıklılık üç aşağı beş yukarı. Stamina'yı da kaba olarak özetlersek, bildiğim kadarıyla ki bu konuda ben bir uzman değilim. Ama tecrübem var yani üç dört senedir at yarışımı sistem üzerinden oynuyorum. Stamina atın mesafeye daha uzun mesafeye olan yatkınlığını gösteriyor. Ama bu her zaman da yüzde yüz doğru olmuyor. Çünkü misal bu yarışta daha yüksek staminalı atlar var ama speed'den yavaş kalıyorlar. Onu da göstereceğim size ki onun üstünde de Halis Karataş var. O at benim nezdimde biraz yavaş kalıyor. Çünkü Gazi biraz da hızlı istiyor. Sadece güce dayanan bir yarış değil. İşte hızlı olmak, iyi yer kapmak, iyi yer tutmak, ıvır zıvır bir dünyada şeyi var yani kriteri var. Evet, geçmiş kazananlara bir bakmak isterim şu an. Ee, Dragon Flame'le başlayalım hemen geçmiş kazananlardan. Stamina'nın geçmiş kazananlarda bizim için ne ifade ettiğini göstermek isterim size. Bakın burada Dragon Flame.
Speed on dört, stamina on sekiz, endeks sıfır nokta seksen bir. Yani ne kadar güçlü ve ne kadar hızlı bir at olduğunu söylemek isterim ki geçen sene de Dragon Flame önemli bir sürprize imza attı yani. Hatta otoriteler tarafından yedi attı, sekiz attı verilmedi falan filan konuşuldu geçen sene. Bizde tekti yani. Babam bunu tek yazmıştı. Ben yanına şeyi ilave etmiştim. Right Lightning'i ilave etmiştim. O sonuna kadar geldi Gasly ama. Yani sonunda dedim dörtte kadar geldi ama devamını getiremedi maalesef. Dragon Flame de bu yarışı net kazandı ki ondan sonra Dragon Flame neler yaptı biliyorsunuz. on sekiz staminası var. on dört speed'i var. Gayet elit bir profil nezdimce. sıfır seksen bir indeks. Daha bir mesafeye yatkın olan adam ama o hızla da birlikte yani muazzam bir pedigree. Muazzam bir pedigree. Kağıt üstüne baktığımızda belki çok iyi gözükmüyor Happy Valentine. Ama anne ile babanın net bir uyumunu görmüşüz burada. Stamina'nın yani geçmiş kazananlara bakma amacım stamina'nın değerini göstermek bu yarışta. Ama bazı noktalar da var. Orayı da devamını getireceğim size. Çünkü daha yüksek staminalı atlar var grupta. Onların neden olmadığını göstereceğim. Hemen geçmiş kazananlarımıza devam edelim. Dragon Flame'den şeye geçelim. Bir saniye. Buradan sırada Secret Power'a geçelim. Secret Power dişi at. Dişi at olmasına rağmen aslında kötü bir gazi diyebiliriz aslında yani. iki otuz bir ile biten bir gazide gelmiş. Grup çökünce geldiğini düşünüyorum. Bakarsanız sekiz speed, on beş stamina var. Secret Power'da öyle gözüküyor. Gene yüksek bir derece stamina'nın on beş olması elit bence. O yüzden Secret Power'da da stamina değerini görüyoruz ki bakın hızının düşük olması, hani Dragon Flame kadar hızlı olmasa bile yarısı kadar hızlı olan bir at bile kazanabileceğini göstermiş Secret Power. Efendime söyleyeyim, diğer kazananlara geçelim. Başka başka kim diyebiliriz? Başka kim diyebiliriz? Burgaz diyelim. Burgaz da elit atlar seviyesinde. Bakın onun staminası da on beş. Speed'i de on iki. Gayet elit bir at. seksen dokuz bir indeks var. Bakarsanız indekslerin hep bu nezde olduğunu görürüz. üç aşağı beş yukarı. seksenler, yetmişler, yetmiş dörtler. O bantta geldiğini görüyoruz. Burgas'ta da böyle bir staminamız var. Efendime söyleyeyim, başka kime geçebiliriz? Call to Victory. Call to Victory biraz şey, istisnamız Amerika orijine yatıyor gibi daha çok. Mountain Cat etkisi çok var ki Gazi'de Mountain Cat çok pedigree avantaj sağlayan bir aygır.
Staminamız sekiz on dört sıfır altmış dokuz. Biraz ağır kaldı ama elit bir at. Net bir grup bir atı. Net bir grup bir atı. Ondan sonra efendime söyleyeyim Speed Power. Urfa Aslanı'na bakalım. Urfa Aslanı hakkını, değerini bulamamış bir at aslında Urfa Aslanı. Baba Approve, anne Vaymira diye bir kısrak. on beş on yedi speed stamina var. Muazzam, muazzam, muazzam. Başka hiçbir şey söyleyemiyorum. Bu da otuz dört lirayla mı otuz beş liraydı Ganyan'da mı ne gelmiş aslında. Bu da çok büyük bir sürprizdi. Bunu da zamanında babam çok istiyordu bu atı. Ben ya hadi demiştim babama. <laughs> Ne işi var bu atın? Tak, Mehmet Kaya ile bombayı patlattı at. İşte burada staminamız on yedi olduğunu göstermek istedim size. Efendime söyleyeyim. Biraz daha eskilere gideceğiz. Greystorm'lara gideceğiz. on yedi stamina görüyoruz yine. Yine indeksimiz sıfır seksen bir bandında. Elit atlar yani. Hepsi elit atlar. Greystorm için ne denebilir ki? Tek yarası herhalde Cumhurbaşkanlığı koşusudur. Pershing'e mi ne geçirmişti? Triple Crown'u kaçırmıştı. Çok sevdiğim bir attı kendisi. Piano Sonata eski bir tip at aslında. Yarışçılarımızın da değişen yüzünü gösteriyor. Son on senede, on beş senede atlarımızın daha hızlı ve daha güçlü olmalarını gösteriyor. Yani eski atlar daha iyi deniyor. Yani bilmiyorum. Bilmiyorum, olabilir, olmayabilir. Ama sanki atlar eskilere göre gelişmiş, daha çok çeşitli olmuş. Daha çok çeşit kazanmış atlar ki o da aslında yani bambaşka bir konu. İsterseniz onu da konuşabiliriz. Varsa bir fikriniz lütfen yazın yani. Konuşmamı istediğiniz orta mesafeci atları konuşabiliriz, kısacıları konuşabiliriz. Çok hoşuma gider. Arap atlarını da konuşabiliriz. Arap atları, Arap orijin atına da hakimim denenebilir ama uzman hiçbir şey de diyemem. Kendi şahsi fikirlerim bunlar. Evet. Gazi koşusundaki kazanırım Lost King. Nevzat Avcı'nın bildiği Lost King. Peki diyeceksiniz ya ki neden database olmuyor? Neden şey olmuyor? Neydi atın ismi? Brain Brewster olmuyor. Neden? Hemen gelelim kendisine. Efendim söyleyeyim, Brain Brewster'dan başlayalım. Brain Brewster da bizi karşıladığında aslında onun da staminası uygun. Gördüğünüz gibi on yedi staminası var, speed'i var. Gayet elit bir at gözüküyor. Ama burada da benim kriterlerimde olmayacak atlardan bir tanesi Brave Brewster diyebilirim. Çünkü e, triad profilinde bazı eksikleri olduğunu görüyorum. Triad Sprinter, Miler ve e, Stayer olarak gözüküyor. Bu değerlerin düşük olacağını düşünüyorum Gazi için. Yoksa babadan diyebilirsiniz. Evet, Victoria Pizza. Elit bir uzun mesafe atı ama bilmiyorum, sanki Türkiye'deki anne kanatında biraz eksik varmış gibi hissettim. Bana bir yani maksimum bin altı yüz iki bin seviyesinde grup bir atı olduğunu söylüyor bu pedigree. iki bin dört yüz için Çok uygun olduğunu düşünmüyorum Brain Brewster'ın. Ve karşımızda başka kim diyebiliriz? Heh, database. Database içinde bir defa neden olmayacağını düşünüyorum. Super Saver'dan başlıyorum. Super Saver bir kum atı. Yani diyebilirsiniz ki evet çok güzel çim yarışları var ama at elit bir at Türkiye'de. Aslında yani Türkiye'deki uzun yarışları Fransa'daki, İngiltere'deki, İrlanda'daki yarışlarla kıyaslamak çok doğru olmaz. Çünkü daha mesafe limitli atların belki iki bincilerin, belki bin sekiz yüz, bin altı yüz atların Türkiye'de gazi kazandığını görebiliyoruz. Misal e, eski gazi kazananlardan almadığım bir hep beraber var bence. İstisna olduğunu düşünüyorum. Zaten sevilmedi hep <laughs> beraber. Nedense atçılar tarafından sevilmedi. Yani biraz babalama kazandığı düşünülüyor ama tabii ki o da iyi bir at yani. Gazi şampiyonu neden öyle ama tam mesafeci atların geldiğini düşünmüyorum. Tabii ki database'in şansı yok diyemem. Database'in bence Brain Booster'a göre şansı daha yüksek ama database'e iyi bir jokey eli değmesi lazım. Çünkü mesafe atı olduğunu düşünmüyorum. Evet. Lafı da çok uzatmayayım. Heh, bir de bir at daha göstermek isterim size. Prosank. Prosank'ta da baktığımızda aslında bakarsanız staminası yirmi bir, speed dokuz. Ya Ekin staminadan bahsettim, bahsettim, bahsettim. En baş atı söylemedim. En yüksek stamina atı söylemedim. Neden? Çünkü bu at da bizim yarışçılığımız. Türk yarışçılığına, biz atçılığına çok ağır kalıyor. Çünkü biz net mesafe atları istemiyoruz aslında. Biraz daha böyle iki bin, belki bin sekiz yüz mesafe yapabilirse yapabilecek atları istiyoruz. Bize çok ağır geliyor bu. Çünkü biraz yavaş tempo oluyor. Mesafeyi bini bir geçen atlara diyorsun çok yüksek tempo oldu ama bu atlar belki bini elli sekiz geçebilecek kapasitede atlar. Ben Prosang'ın da elit bir staminası olmasına rağmen yarışın gidişatından etkileneceğini düşünüyorum. Varsa merak ettiğiniz, sormak istediğiniz bir at, lütfen yorum yazın. Yarın koşacak Gazi. Belki yirmi dört saat sonra kazanan belli olacak. Saat şu an bu videoyu çektiğimde saat beş buçuk, yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi beş. Varsa fikrinizi lütfen iletin. Yazalım alta, yorumlara yazalım. Bekliyor olurum. Bekliyor olacağım size orada. Her türlü yorumunuzu yazın yani. İyi kötü her şey okeyim. Nedenleriyle konuşup tartışalım. Herkese bol şanslar. Benim yorumlarım böyleydi. Güzel bir gazi koşusu olur umarım. İyi günler, iyi akşamlar.